Yayınlarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Ara vermeden devam ederken sürekli olarak çeşitli konularda önemli insanların yayınımıza katılması bizi sevindiriyor. Özellikle bu tür yayınların faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü birbirinden uzman, birbirinden konuya hakim kişilerin yapacağı bu söyleşi, yaptığımız bu söyleşiler önümüzdeki döneme ait de bazı parametreler veriyor. Bugün yine çok değerli bir misafirimiz var. Önemli bir misafir diyorum çünkü kendisi birkaç sektörde birden faaliyet gösteren, Ankara Ticaret Odası'nda önemli bir pozisyonu olan Ali Yücel. Ali Yücel birazdan yayınımızda olacak. Kendisinden özellikle Ankara ekonomisi, Türkiye ekonomisi ve önümüzdeki süreçle ilgili bilgiler alacağız. Bu bilgilerin çok faydalı olduğunu inanıyoruz. Çünkü kendisinin birkaç sektörde faaliyet göstermesinden dolayı temasları da bol miktarda. Kısaca çok değerli bir konuğumuz olacak bugün. Özellikle önümüzdeki sürecin ekonomik anlamda getireceği tedbirler, ekonomik anlamda alınacak kararların hangi yönde, hangi mevziye doğru gideceğini göreceğiz. Ben kendisini yayına davet edeceğim. Birazdan konuşacağız zaten. Bu değerli vaktinizi önemli bir şekilde bazı bilgilerle donatacağımıza şimdiden haber vermek en önemli görevim. Bu arada Cab Yayın sürekli, Cab Yaşam'da sürekli çeşitli alanlarla ilgili konuklar çıkarıyoruz. Bugünkü konuğumuz da Sayın Hacı Ali Yücel. Hoş geldiniz. Hacı lakabı kendisinin aslında olmayan bir şey ama herkes Hacı diyor. Niye Hacı diyor Ali Bey size herkes?
İki ismim var benim, Hacı ve Ali olarak. Hacı de daha kolay, dil alışkanlığından kaynaklanıyor.
Evet.
Ben gerçi her ikisinden memnunum yani. Sıkıntı yok.
Ali benim çok yakın bir dostum. STK'larda beraber yürüdüğümüz bir arkadaşımız. Çok mücadelecidir ve her şeyden evvel çok kıymetli fikirlere sahiptir. Bugün de sen gelmeden evvel bir girizgah yaparken senin çeşitli sektörlerde yer alman, özellikle Ankara Ticaret Odası'nda da faaliyet göstermen yönetiminde Bu iş dünyasında sürekli bir bilgi sahibi olduğunu en büyük göstergelerim. Özellikle bu süreçte, bu ilk dönemde nasıl görüyorsun ekonomik gidişatı Ali Başkan?
Ya şimdi ülke ve dünya olarak zor günlerden geçiyoruz. Bu virüs salgını sebebiyle ekonomik ve sosyal düzenimiz bozuldu. Hatta iş yapış şekillerimiz bile değişti. Önce böyle bir girizgah yaparak başlayayım. Daha ekonominin esas yansımaları henüz yok. Şu anda herkes gibi biz de hazırdan diyerek devam ediyoruz piyasa olarak. Ama gördüğüm manzara şu, yani artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dünyayı büyük bir buhran ve ekonomik kriz bekliyor bana göre. Çünkü sosyal aktiviteler, seyahatler, turizm, iş yapış şekilleri yeniden düzenlenecek ve yeniden kurulacak. Dolayısıyla da bu yeni düzene alışmak bir süre isteyecek. Dünya konjektürü açısından bakar isek. Şey olarak, ekonomik beklenti olarak da Türkiye'nin aslında önünde iyi fırsatlar da var. Çünkü bu salgına kadar bütün dünya üretim üssü olarak Çin'i, Hindistan'ı, Uzak Doğu'yu seçmişti. Bunun üretimin tek elden yapılmasının ne kadar sakıncalı bir durum olduğu, işte bu tür pandemi durumlarında işte tedariğin, zincirin ne kadar ülke ekonomilerini zora soktuğunu gördük. Dolayısıyla Türkiye bu üsler artık bütün dünya üretim enstrümanlarını sepetleyecek. Yani Türkiye'de bu üretim üslerinden bir tanesi diye düşünüyorum ben. Eğer fırsatı iyiye kullanabilir isek. Çünkü biz <clears throat> gerek tekstilde gerek yan sanayi ürünlerinde ya da <clears throat> ara <clears throat> ürünleri üretmekte çok kabiliyetli ve kurumsal hafızası olan bir ülkeyiz. Bu gelecekte bize avantajlar sağlayacak ama şöyle bir handikapımız da var. Bu yeni şekillenecek dünyanın nasıl olacağı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Tıpkı bu Covid-19 virüsündeki maruz kaldığımız durum gibi biz de onu yaşayarak ve görerek öğreneceğiz.
Çok dikkatli olmamız gerekir. Başlangıç için böyle şeyler söyleyeyim. Sonra
Şimdi bunu bir fırsat olarak görenlerin sayısı gerçekten çok fazla. Böylesine küresel bir krizde, bir pandemiyle hayatı boyunca insanlar yüzyılda bir belki yaşanılan bir durum. Türkiye özellikle bu kendi şartları içinde bunu fırsata çevirebilir diyoruz her anlamda. Bunları yapacak moral ve enerjiyi bulabilecek miyiz? Bu da çok önemli. Yani alınan tedbirler insanlarımıza bu moral ve desteği sağlayabilecek mi?
Yani bizim bu konuyla ilgili hem kurumsal hafızamız hem tecrübemiz hem de kalifiye olmuş bir insan kaynağımız var. Yani işte biliyorsunuz tekstil üretimlerinde bir anda bütün herkes üretimi, fabrikalarını ya da atölyelerini işte, sağlık ve tıbbi malzemelere dönüştürerek üretime başladı. Ben Türkiye'nin bu şeyin üstesine gelecek kabiliyet ve kapasite olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin aldığı tedbirlere gelince de daha hani biz tünelin başındayız. Bu tünelin sonunda ne çıkacak karşımıza? Ne olacak? Bana göre bu işte yani salgın etkileri biraz azaldıktan sonra başlangıç olarak kervanın yolda dizileceğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla da bizim nasıl bir pozisyon alacağımızı ya da hangi pozisyonda konumlanacağımızı zaman gösterecek. Şimdiden bir kahinlik yapmak doğru değil bana göre.
Şimdi bu süreç gelmeden evvel zaten bazı hazırlıklar vardı. Örneğin tek para birimi, dünyadaki para birimlerini tek bir çatı altında toplayacak para birimine doğru gidişat. Dünya ekonomisinin Amerika ve New York borsalarındaki, New York borsası, Londra borsası gibi temel merkezlerden yönlendirilmesi gibi. Bu süreç daha çok artacak mı? Yani dünyada artık bir ülkenin tek başına varlığı, ekonomik varlığı konuşulacak mı bu süreçten sonra sizce?
Yani benim duyduğum belki komplo teorisi dersiniz ama dijital cüzdanlar devrime diye duyumlar alıyorum.
Evet, ben de duydum. Evet.
Yani işte her türlü ödeme enstrümanlarının içinde olduğu, işte her türlü varyasyonu yapabileceğiniz dijital cüzdanlar
Para ortadan kalkacak. Para diye bir şey kullanamayacak.
yapar. Yani
Ne kadar karbonat koyuyorsun?
Nakdi para ortadan kalkacak diye düşünüyorum. Zaten bana göre de çok sağlıklı değil artık bu pandemi vesaire durumundan sonra. Çünkü hani insan çok elden ele dolaşan, nerelere gittiği belli olmayan bu nakdi paraların artık çağımızda geçerliliğini yitireceğini düşünüyorum ben.
Evet, evet. Evet. Ankara Ticaret Odası olarak neler yapıyorsunuz başkanım? Bu konuda da bilgi verir misiniz?
Tabii ki biz öncelikle kendi sektörümüzle ilgili, sigorta sektörüyle ilgili bazı girişimlerde bulunduk. Bu Cumhurbaşkanımızın açıkladığı paket, İstikrar Kalkanı paketinde bazı eksiklikleri ve noksanlıkların olduğunu gördük. Çünkü yapılan İstikrar Kalkanı projesinde işte gerçek kişilerin ya da zorunlu olarak işlerini kapatan kişileri kapsayacak şekilde bir uygulama çıktı. Bu bana göre hem anayasaya aykırı, yani vatandaşların bir kısmını ayırıp bir kısmına farklı şeyler yapamazsınız. Hem de toplumun kapsayıcılığı açısından çok gerçekçi bir şey değil. Çünkü zaten ekonominin esas itici gücü tüzel kişilik şirketleri. Siz onları eğer bu vergi ertelemesi, SGK ertelemesi, stopaj ertelemesine ayırıp bunu sadece gerçek kişilere verdiğiniz zaman hem sosyal adaleti sağlayamazsınız hem de eşitlik ilkesine aykırı davranmış olursunuz. Ben yöneticilerimizin bu konuyu, bu eksiklikten diyeyim artık ya da bu biliyorsunuz ilk kez böyle bir salgın ve pandemiyle karşılaşıyoruz. Her şeyi dört dörtlük yapacağız anlamda da konuşmuyorum ama devletin bu tür şeyleri alttan gelen uyarılar neticesinde düzeltebileceğini düşünüyorum. Biz istihdam sağlayan, üretim yapan, ticaret yapan insanlar olarak, iş insanları olarak diyeyim genel olarak, bu devletimize olan yükümlülüklerimizin affolmasını ya da silinmesini istemiyoruz. Sadece bu geçiş döneminde bizim yani bizlerin devlete karşı olan yükümlülüklerimiz ertelenerek daha sonra ödenmek kaydıyla bu geçiş aşamasında zaman kazandırılmasını istiyoruz. Biz de kendi meslektaşlarımızın temsilcisi olarak bu konuda da ki işte olan eksikliklerin Bir rapor halinde ATO Başkanı ve yönetimine sunduk. ATO yönetimi ve başkanı da TOBB Başkanlar Kurulu'nda bunları dile getirdiler. Biz kendi sektörümüzle ilgili yapılması gereken şeyleri başka platformlarda da bizim üye olduğumuz ya da işte diğer baskı grupları olan STK'lar nezdinde de basın yoluyla da bu taleplerimizi duyurmaya çalıştık. Umuyorum ve biliyorum ki yani bunun daha tabana yayılan, daha kapsayıcı olması gerekiyor bu tür işte istikrar kalkanı projesi gibi projelerin. Çünkü yani bu sadece bizim ülkemizde değil, İngiltere'de mesela bir paket hazırladı. Sonra baktı ki orada şahsi olarak fatura kesen birçok yani 1 milyona yakın aşkın insanı kapsamıyor. Onlardan böyle talep gelince hemen onlar da dahil etti. Yani bu dediğim gibi hani dünyanın çok hazırlıklı olduğu, daha önce tecrübesini yaptığı bir şey değil, bir salgın değil. Biz de bazı şeyleri yaşayarak ve dediğim gibi kervanı yolda dizerek öğreneceğiz. Benim yani Cumhurbaşkanımıza ve ekibine çağrım bu tür şeylerin biraz daha tabana yayılmasını sağlayacak tedbir alalım. Kısacası bu.
Şimdi insanların ve tabii ki dolayısıyla kurumların devleti yanında görmek istediği bir süreç. Yani devlet gerçekten firmaların yanında olmalı, insanların yanında olmalı. Varsa bir unutmuşluk, varsa bir eksik düzenleme mutlaka bu önümüzdeki süreçte bu tekrar ele alınıp dediğiniz gibi hacmi genişletilmeli. Özeti bu işin. Yoksa bu problemin uzun bir süre daha devam edeceği düşünülürse bu işten kimse sağ çıkamaz.
Ya bana göre esas problem salgının etkileri azaldıktan sonra başlayacak. Yani inşallah normal hayatı demeyeyim de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak tabii ki.
Tabii.
Ama eskiye nazaran hani normal hayatlarımıza başladığımız zaman biz bu ekonomik olarak etkilerini görmeye başlayacağız. Çünkü bu sadece Türkiye'de olan ya da Ankara'da olan bir sorun değil. Bütün dünyada işte hani bize yıllarca pompalanan, işte hayranlıkla izlememiz sağlanan ülkelerin düştüğü durumları görüyoruz. Yani
Çok doğru.
şimdi Amerika'daki bazı valiler, bazı işte siyasetçiler, <clears throat> özür dilerim, bazı siyasetçiler ya bırakalım 65 yaş ve üstü ölsün biz ekonomiyi kurtaralım demeye başladılar. Hani süper güçlü bütün dünyayı etkiliyordu. Demek ki her süper güçten daha büyük bir süper güç varmış dünya, evrende. Dolayısıyla da hani bizim bu kriz sürecini çok iyi yönetmemiz ve kompanse etmemiz gerekiyor. Yani artık dönem ben kazanayım da ne olsun dönemi değil. Çünkü çok kazansak bile harcayacak durumda değiliz şu an.
Şimdi,
Omuz lazım. Yani biz ülke olarak bir zincirin halkaları gibiyiz. Bir zincirde en zayıf o kadar. O yüzden bizim bu halkaları güçlü tutmamız gerekiyor. Bu konudaki düşüncelerim şimdilik böyle. Kendi mesleğimle ilgili gelince de dediğim gibi buyurun.
şimdi insan hayatında önemli bir süreç taşı bence bu yaşadığımız. Bir çağı kapattı bence. Yeni bir çağ başlıyor. Yani terk ettiğimiz ofislerimiz, fabrikalarımız geri döndüğümüzde aynı yerde olmayacak. Bambaşka şeylerle karşılaşacağız. Bambaşka sorunlarla, bambaşka bir dünyanın ekonomik düzeniyle karşılaşacağız. Bu sebepten şimdiden sizin gibi önemli yapıların, ATO gibi, bir de sen Türkiye'deki önemli bir sektörün temsilcisisin, sigorta sektöründe de çok önemli görevler alıyorsun. Onun birkaç temsilcisinden birisin. Bu açıdan baktığımız zaman bir dizayna da gidiliyorsa bizim de bu dizayn içinde yer almamız için çalışmalar yürütmemiz lazım. Bununla ilgili ATO'nun örneğin geleceğin sürece ait sektörel çalışmaları başlatması lazım. Neler olacağına dair.
Bazı projeleri başlattı. Yani tabii bu
Biraz yaklaşabilir misin Ali Başkan? Sesin az geliyor.
Ticaret Odası bazı girişimlerde bulundu. Bütün Ticaret Odası'na bağlı biz şu anda 60 tane meslek komitesi var. Bunların çoğunun fikirlerini, projelerini aldı. Önce kendisinden başlamak koşuluyla şu anda mesela Ticaret Odası bütün muazzam aidat gibi şeylerin hepsini erteledi. Ve faizsiz olarak erteledi. Ödeme şeylerini kolaylaştırdı. Birçok işlemi E-Devlet üzerinden ya da Mersin üzerinden yapmaya çalışıyor ve yapıyor şu anda. Dolayısıyla ATO kendi üzerine düşenlerini yapıyor. Ama makro bazda devlet politikasıyla ilgili konularda ise Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği vasıtasıyla bütün oda ve borsa başkanlarının katıldığı toplantıda her odanın, her borsanın üyelerinden gelen talep ve şikayetleri alıp işte Ticaret Bakanlığı'na, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na, işte ilgili bakanlıklara iletiyor. Ben de bunun canlı şahidiyim. Ama dediğim gibi ticaret odaları ülke politikasını belirlemekte ancak tabandan gelen, üyelerinden gelen talepleri yukarıya anlatmak ve bu konuda baskı yaratmak pozisyondan öte gidemezler ama dediğim gibi şimdi Ticaret Odası da bu yeni döneme alışmaya çalışıyor. İşte onlar da toplantılarını uzaktan erişim vasıtasıyla yapıyorlar. Herkes dediğim gibi daha işin başındayız. Yani bununla ilgili tedbirler aynen koronavirüs nasıl tanındıkça pozisyon alınıyorsa biz de her gün yeni şeyler öğrenerek yeni pozisyonlar almaya çalışıyoruz. Bu ticaret odası için de böyle, STK'lar için de böyle, iş dünyası için de böyle. Yani artık eskisi gibi sürtünerek temas etme devri bitti bana göre. Yani sürtünmeyi, yakınlaşmayı uzunca bir süre unutacağız. Ulusal dolaşımı uzunca bir süre unutacağız. Yani ben Türkiye'deki veya dünyadaki insanların hemen birden bütün şeylere akın edeceğini, tatil beldelerine akın edeceğini düşünmüyorum. Uzunca bir süre. Dolayısıyla dediğin gibi yani biz nasıl her gün yeni şeyler öğrenip kendimizi ona göre pozisyon aldırıyor isek, ticaret odaları da bizim gibi aynı. Önce bir ne oluyor başladık. Sonra nasıl yapabiliriz de devam ettik. Şimdi şunları, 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 şunları yapmamız gerekiyor ile devam ediyoruz. Ama daha önümüze neler çıkacak inanın ben de sizin gibiyim yani. Yani bu süreç bekle, gör, öğren, uygula sistemiyle gitmeye devam edecek. Makro politikalar ya da orta uzun vadeli politikalar şu anda nasıl olur? Bu konuda kimsenin bir fikrinin olduğunu düşünmüyorum. Yani günü kurtarıp, hatta kısa dönemi kurtarıp ondan sonra önümüze bakma dönemi diye düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum sana.
Ticaret odasında
Gerçekten
alınan, bu ticaret odasında da alınan talepler TOBB vasıtasıyla ilgili bakanlıklara aktarıldı.
devam.
Bir daha aktarıldı. Ben buna yakinen şahidim. Şimdi biz de bu işte ticaret odaları ve STK'lar biliyorsunuz toplumun kılcal damarları. Bu kılcal damarlardan gelen talepler işte büyük ana damara aorta iletildi. Oradan tepki ve yeni uygulamalar bekliyoruz kısacası. Ben ATO'nun bu konuda çalıştığını görüyorum. Bu konuda da müsterihim. Yani sizin de ticaret odalarının da kendi üyelerinin hakları için cansıperen çalıştığına ben yakinen şahit.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bilgilendirme oldu. Son olarak şunu sorabilir miyim başkanım? Dünyada artık sigortacılık kendini evreleştirip geliştirmek zorunda. Ortaya çıktı ki bu gibi süreçlerde sigorta sistemimizin yetersiz kaldığı, yani özellikle işverenler böyle bir durumla karşılaştığı zaman nasıl camı kırılıyor, yangın çıkıyor, hırsızlık oluyor, bir sigorta desteği alıyorsa böyle pandemi veya önümüzdeki süreçte ki bu devam edeceği dalga dalga söyleniyor. Bu süreçler içinde sigorta sisteminin kendini yenilemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Vallahi sigorta sistemi aslında bunların hepsini karşılayan sigorta türlerine sahip ama Türkiye dünya sigortacılığında daha yeni emekleme süresinde olduğu için mesela birçok ülkede finansal sigortalar 50 yıldır var. Bizde daha yeni yeni finansal risk yönetimi, finansal sigorta türlerine geçilmeye başladı. İşte bunların bir tanesi de kefalet sigortası. Bizim çabalarımızla çıktı. İşte alacak sigortası çıktı. Finansal riskler, riskler, siyasi riskler sigortaları vardır. Kaybı sigortaları vardır. Kaybı sigortaları vardır. Ama dediğim gibi bu hemen yarın olacak öyle değil. Çünkü gelişmiş ülkelerde bu çeşitli evreler geçirilerek yapılmış ve oturmuş bir sistem, bir havuz oluştu. Finansal sigorta biz daha normal onun dışında hayat sigortaları, sağlık sigortaları gibi sigortaları da yaptırmaktan imtina ediyoruz. Yani artık Türk halkının şunu öğrenmesi gerekiyor. Sigorta bir ihtiyaçtır. Masraf bir ihtiyaçtır. Dünyada lazım olduğu zaman tedarik edilemeyen tek opsiyon sigorta. Yani Türkiye'deki sigorta sektörü de bana göre bu konuda iyi plan geçiyor. Daha önce bütün krizlerde hep sigorta şirketleri, Türkiye'deki sigorta sektörü çok başarılıydı. Örneğin 15 Temmuz girişiminde darbe girişimi iyi niyetli olarak hasarları ödedi. Ya da işte depremlerde, Van depreminde, Elazığ depreminde sigorta şirketleri yani çok fazla incelemeden vatandaşın zararını bir an önce giderip arkasına önüne bakmadan hasarlarını ödedi. Şimdi bu
Özgür Savaş Bey merhaba. Başkanım da gelmiş. Ses kesik geliyor diye Ali Bey. Biraz daha yaklaşabilir misiniz?
Tabii kesinlikle bu sigorta sektöründe de, yani bu pandemi döneminde de sigorta şirketlerinin çoğunluğu, çok büyük bir çoğunluğu pandemi devlet kapsamı dışı olmasına rağmen deklarasyon, hep deklarasyon yayınlayarak bunun kapsam içerisinde alıyoruz. Sefere mahsus jest demek olarak içerideki bu tür büyük pandemi örnek teşkil etme noktasında ödüyoruz açıklamasını yaptılar ki bence bu çok doğru bir gelişme. Ben duyduğum kadarıyla 100 bin, 200 bin, 50 bin, 30 bin lira civarlarında çok da bu COVID-19 hastalığı virüs hastaların tazminatlarını da ödediler özel hastaneye. O da bana göre sigorta sektörü çok başarılı da bir yani. Ama dediğim gibi Türkiye gelişen bir ekonomi olduğu için birçok Daha henüz emekleme döneminde. İşte bunlara biz çalışıyoruz. Oturmasını yüksek bir vatandaşın da bu algıyı ve alışkanlık kısacası bu.
Başkanım çok teşekkür ederim. Sona doğru gördüm. Fatma Semiz Başkanımız da geldi. Özgür Başkanımız da bizle birlikteydi. Diğer katılanlar da çok teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için. Ali Başkan'da bir sorun da var telefonda. Ali Başkanım teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Telefonunu düzelt ama başkanım.
Tamam, okey.
İyi günler efendim. Sağ olun.